Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sayfa seksen yediyi okuyacağız. Bu sayfada ikinci harekemiz olan esre, harfleri esreli şekilde okuyacağız. Arapçada esre işaretine kesra deniliyor. Esre harekesi harfleri i şeklinde okutur, ince harfleri. Kalın harfleri ise I ve i arası bir sesle okutur. Şimdi okurken, tekrar ederken bunu siz de göreceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İ, Z,
I, Z, F, B, C, G,
F, B, S, K. Gördüğünüz gibi kalın bir harf olan bu kaf harfini okurken ki demedik, K dedik. K, T, Ş,
T, Ş, K, C,
K, F. Buradaki F'miz peltek, unutmayalım. S.
C,
Bu da gördüğünüz gibi kalın bir harf. O yüzden S demedik, S dedik. I ve İ sesinin arasında bir sesle söylüyoruz. S, L, C, D.
L, G, D,
Bu da kalın bir harf. Az önce söylediğimiz bunun için de geçerli. D, D, Mi,
M,
H,
H,
T,
T,
T.
T,
Bu da kalın harfimiz. Bunu da İ ve I sesi arasında bir sesle okuyoruz. T, T, Ni,
N, H,
H, Z.
Z,
Bu da peltek harfimiz, unutmayalım. V, V,
V, V,
D, I,
D, I,
H, Z.
H, Z,
Bu da peltek harfimizdi. Z, G, G, Y, R.
G, G, Y, R.
Ra harfi harekesi esre ise ince söylenir. Ri şeklinde. Ama harekesi üstün veya ötre ise kalın bir şekilde okunur. Ra gibi mesela. Ama burada ince okuyoruz. Ri diyoruz. Ri, ri.